Merhaba arkadaşlar, oyuna başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma, tamam mı? Çünkü birazdan cici mi cici şekiller geliyor. Hazırsan gözlerini aç, kulaklarını dik. Şekiller bilmecesi başlasın. İlk soru geliyor. Üç kenarım var benim, uçurtmaya benzerim. Adımı söyle bakalım. Doğru cevap, üçgen. Tebrikler. Sıradaki soru. Yuvarlağım, köşem yok, dönüp dururum hiç durmam. Ben neyim? Doğru cevap, daire. Tebrikler. Sıradaki soru. Dört köşem, dört kenarım, hepsi eşit, çok düzenliyim. Kimim ben? Doğru cevap, kare. Tebrikler. Sıradaki soru. Yatağa benzer şeklim, uzun kısa kenarım var, adım ne? Doğru cevap, dikdörtgen. Tebrikler. Sıradaki soru. Altı köşem var benim, bal peteğinde yaşarım. Kimim ben? Doğru cevap, altıgen. Tebrikler. Sıradaki soru. Beş kenarım var benim, biraz köşeliyim. Adım ne? Doğru cevap, beşgen. Tebrikler. Sıradaki soru. Elmas gibi parlarım, dört kenarım eğiktir. Hangi şekilim? Doğru cevap, eşkenar dörtgen. Tebrikler. Sıradaki soru. Işık saçar gökyüzünde, köşelerim sayılır beşte. Ben kimim?
Doğru cevap, yıldız. Tebrikler. Sıradaki soru. Tüm üstüm yuvarlak, yanlarım dümdüz durur. Kavanoza benzerim. Ben hangi cisimim? Cevabı biliyorsan yoruma yaz. Hadi bakalım, sence bu hangi şekil? Cevabı söyleme, yazıya dök. Tahminini yorumlarda görelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.